Evet arkadaşlar, bugün Ara Makaw Papağanı Paşa'yla e, köpeğim Lucy'yi tanışacağım. Bakalım neler olacak. Geçelim videoya. Evet arkadaşlar, şu an ikisi de yanında, bakalım nasıl anlaşacaklar. Gel kızım. Bu arada arkadaşlar e, köpeğim kız. Cinsiyeti. Otur. Gel paşam sen de. Tam pati ver. Sen de ver pati. Aferin. Ama bu ısırmadan veriyor paşa. Şimdi kavga etmeyeceksiniz. Hadi bakayım bir anlaşın. Lucy'm hadi bir anlaş babam. Paşam gel bak, burada kim var? <laughs> Birbirlerini hiç umursamıyorlar arkadaşlar. Gel bakayım paşa. Gel. Şunun sırtına bin bakayım. Kızım korkma, tamam mı? Bir şey yapmaz. Hayır hayır. <laughs> Bir şey bir şey yapmaz kızım. İyi tamam hadi. Otur. Pati. Aferin, bekle. Çak. Yat bir de. Yat. Lucy yat. Yat yat. Heh. Aferin. Kalk hadi. Havla. Gel gel burada burada. Aha paşa burada. Aha. Kızım kamerayı niye kokluyorsun? Ay, dur lan ısırma. Lucy gel kızım. Lucy baba. Burada kim var bak. Gel. Kızım kamerayı kapatma gel. Ay kavga, ay kavga yok. Paşa ısırma yok, hayır. Sen de havlama. Öyle ısırma ısırma havlama yok. Lucy hayır. Sakin gel buraya. Gel buraya. Kızım bir şey yapmıyorsun ki. Bak gel. Arkadaşlar biraz kavga çıktı ikisi de. Otur. Hayır, mikrofon olmaz. Sen mikrofona gidiyorsun değil mi? Ben seni tutayım. Gel hele bir. Kavga yok. İşte paşa sen başla, tamam bak. Hiçbir şey yapmıyor kızım. Bekle. Elini ver. Ver elini bana. Şu elini ver bana. Ver. Pati. Yat. Aferin. <laughs> Aslanım benim. Arkadaşlar şu an ikisi işte tanışmaya çalışıyor. Alıştıracağım ikisini zamanla. Biliyorum ne kadar zamanla alıştırırım. Ha, kafamda yokmuş bir şey, tamam. E şimdi havla desem korkacaksın, altına iteceğim paşa. Hayır ısırma yok. Isırma yok sakın. Paşa o sana bir şey yapmıyor. Hayır Lucy sen de bir şey yapma, tamam mı kızım? Hayır paşa sakin, korkma. Ama oğlum hem kork hem de artistlik yapıyorsun sen. Karar ver ha. <laughs> Sonra arkadaşlar ikisini bir arada tutmam şu an. Kavga yok. Kavgaya no. Heh in. Lucy korkma, yok bir şey yapmaz, ben buradayım. Ben buradayım. Gel paşam. Aferin bravo in. Hayır Lucy bir şey yapmaz o. Tamam ben de kızım. Ama sen de bir şey yapma ha. Kalk oğlum. Seni sus. Kavga edecek benimle.
Paşam bir şey yapmaz ki sana. Sen de ona bir şey yapma ama gel. Gel buraya. Hadi alışın birbirinize. Kalk kızım sen de. Yok hayır otur. Şöyle, lan ne hırlıyorsun? He, ya oyun istiyorsun. Gel oynayalım seninle. Geç paşam. <laughs> Dur paşa bir şey yapma babam, o sana bir şey yapmıyor. Tut. Oo. Abo. <laughs> Kız gel buraya kamera. Gel buraya otur. Abi otur, o, otur. Kızım tut. Lan yavaş, kamerayı deviriyordun. Lan sakin bir. Gel buraya. Bak bak. Gel oynayalım gel. <laughs> Buraya gel. Tut çabuk buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Koş. Aa, tut yaramazı, tut yaramazı. Arkadaşlar şu an deli gibi koşturuyor. Tut. Tut yaramazı tut. Dur paşam sen geçsene şuraya. Arkadaşlar şu an yemin ediyorum size deli gibi. Odanın içinde şey yapıyor. Lan <laughs> sakin gel buraya. Tut. Tut bunu tut. Tut bunu tut. Arkadaşlar birbirlerine zor alışırlar. Pek ümit yani şey olmayacak gibi. Lucy hayır dur. Lan kızım sakin. Lucy hayır sakin. Deli gibi bir şey bu ya. Otur. Oturmuyor da. Tamam otur. Lan tamam. Bir gel oynaşalım seninle hadi az. Gel paşam seninle. Arkadaşlar tanışma videosundan oynaşma videosuna geçti bu. Yapacak bir şey yok. Böyle oldu. Bir anda delileniverdi. Bilmiyorum niye. Heh. Paşa gel sen de babam. Havlama. Bak paşa. Gel oynaşalım gel. Gel sen. Lan hayır. Buraya gel çabuk. Otur. Ha bekle. Pati. Bekle. Şşt, bana bak, bana bak, bana bana odaklan, bana odaklan. Çak. Çak. Lan elim havada kaldı, çak. Kız çak. Elim havada kaldı bildiğin. Kız çak. Lan buraya çakmak nedir? Buraya buraya çak. Kız havlama yok. Havla. Lan ne var dışarıda, ne gördün? Bir şey yok ki dışarıda. Güneş. Buraya gel buraya. Tamam. Lucy gel buraya. Pişt. Gel buraya. Gel. Ay zor şu an, yemin ediyorum zor. Lucy buraya gel. Gel buraya, aferin. Geç buraya, buraya gel. Aa, buraya geç. Ay, ay. Geç buraya. Bekle orada. Otur oraya. Pati. Aferin. Çak. Dur bir dakika, şu elimle daha rahat yapıyorum ben. Lucy çak. Aferin sana. Yat. Dur oğlum, tamam sana da gelecek sıra. Dur. Yat. Yat. Aferin. Lan ne? Oyun mu istiyorsun? <laughs> Tut.
Gel se seveceğim. Aferin kızım oyun. Bana bak. Sen gitmek, gitmek istiyor musun? Sen gitmek mi istiyorsun? Hı? Tamam yapmayın şöyle. Hanginize baş edeyim? Bekle. Aferin. Sen geç bana. Pati. Adam yatarken pati veriyor. O derece. Deli manyak. Tamam gel. Gel gel. Kalk. Otur. Dur şöyle mi yapayım ben sana en iyisi. Çak. Çak. Dur paşam donumu ne ısırıyorsun? Çak pa paşa çak paşa diyorum. Paşa dur. Arkadaşlar zor ikisi bir arada. Sakın hayır. Gitmek mi istiyorsun? İyi tamam. Pati ver git. Tamam söz göndereceğim. Ama bir şartla göndereceğim. Çak. Ya dur ısırma donumu. Şimdi gelsene. Çak Lucy. Lucy çak. Lucy çak. Heh. Gideceğim şimdi. Gitmek istiyor musun? Lucy gitmek istiyorsan havla. Gitmek istiyorsan havla. Gitmek istiyorsan havla bak. Lucy bir gel. Bir gel şuraya. Gideceksin mi? Gitmek istiyorsan havla. Ha, tamam. Gel. Bir dakika dur bekle. Kamerayı alayım Lucy. Paşa sen geç bekle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz zor anlaşıyorlar e, ikisi birlikte. Ben şu Lucy'yi bir göndereyim, devam edelim paşayla videomuza. Gideceksin mi? Tamam açayım bekle. Yine Allah bilir neler yapmaya gitti. Arkadaşlar valla tanış... Senin mikrofonu kapıyor muydun az önce? Bir şey oldu mu? İyi olmamış Allah'tan. Bu mikrofonu ben en iyisi buraya takayım şöyle. Ha bu arada ben arkadaşlar bu niye az önce öyle bağırdı? Bu mikrofonu ben elinden <laughs> alacağım. Bazen şey yapıyor. Ha, ceviz oluyor. Cevizi e, kıramıyor. Ben elinden alıyorum. Kırmaya başlıyor böyle az önceki gibi bağırıyor böyle ah ah diye ses çıkarıyor. Bilmiyorum niye. Yani ben onunla öyle sert davranmam hayatta. Ha, arkadaşlar videodan önce de PlayStation, e, PlayStation diyorum. Xbox'un kumandası işte. Maalesef. Yapacak bir şey yok. Bunu artık bir kırma videosundan kırarım yani, ne yapayım. Kırmaya çalışıyor zaten. Kendi kırma videosu çekiyor paşa. Isır.
Oğlum. Hı, tamam. Elinden alacak bir de. Ne yapacaksın şimdi onu? Çatı çutur ayıracağım. Niye kırdın? Şimdi ben bunu oynuyordum. Kırsam bir şey olmaz, hadi gel. Oo, kır hadi kır, senin olsun al. <laughs> Evet arkadaşlar, dur geç onu, ver şunu. Ver. Bırak. Paşa bırak. Lan yeter lan. Oğlum ne yaptın? Neyse. Hadi koparmış yani, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanala üstüme ne çıkıyorsun, dur. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda eşya parçalama videosu gelecek. Bunlar şimdi hava az önce yağmurluydu. Bugün çekmem de o videoyu. Cumartesi günü çekeyim arkadaşlar. Lan bir dur. Evet arkadaşlar. Dedik, dedik, yani dediğim gibi.